Evet, Bursa'ya gidiyoruz.
Yanlış info.
Bu gelmiyor. Ben bunu Gebze'ye atacağım.
Hadi kalk gidelim.
Söğütlü Çeşme. <laughs> İstanbul çok kalabalık ya.
Ya İstanbul gibi memleketin de aşırı kalabalık var ama iki bilet alıyorum bebek Yunanistan.
İstanbul Kalesi otobüs bekliyoruz. Çok kötü yağmur yağıyor. İnşallah maçı iptal etmezler. Maçı iptal etmezlerse bizde bu maç. O kadar söylüyorum. İki bilet alıyorum bebek Yunanistan. An itibariyle Görükle köyüne aman ilçesine ulaş. Aman Görükle'deyiz işte ya. Lan biz buna hediye de almayı unuttuk. Ne yapacağız ya? Yerden nereden bir şey olursa biz de tamam ama. Evet şimdi gidiyorum. Bir kahvaltı mahvaltı bir şey yapıyoruz. Oturuyor sohbet muhabbet derken akşamki maça hazırlık yapıyoruz. Taktiksel hazırlık, taktiksel çalışmalar, cart curt falan derken şimdi göreceksiniz. Evet geldik eve. Nereden ıslık çalıyor lan bu? Korkuyorum. Lan evi. <laughs> Benle sen abi. <laughs> Domates salata var içinde. Yersen. Derler. Derler. Hazır mısın?
Notasını attım. Ayağından geçirdim su.
Aç ses kardeşim aç. Sen bunu ne yapıyorsun lan?
He?
Ha buraya. Evet. Fakirhane dediğimiz arkadaşın hemen yaptığı şeyleri bunu kim yiyecekse artık. Oo. Parmak var.
Allah.
Şahin Aska'da paralar hediye. <laughs> Ben üstü açmaya korkuyorum şu an.
Yapma, yapma.
<laughs> Ustam şifamı hazırlıyorsun.
Afiyet olsun. Bir de Arda vursun be.
Ya yeter kapatın şunu ya. Bunu izlemek istemiyorum bu elemanı. Kayıt. Son durum. Oğlum yine buraya oturdum. Son durum bilgilendirmesi. Bunlar yamuk mu duruyor lan bir dakika.
Hı hı.
Ne söylemiyorsun be oğlum? Bu sefer geldik. İki arkadaş sattı. Maalesef değil mi? İki kişi sattı.
Evet.
İki kişi sattı. Kalecimiz yok. Biz de transfer olarak Cihan Aydın'ı Gebze'den kalkıp buraya getirme kararı aldık.
Şu anda kendisi yolda saat 5 otobüsüyle bindi. 5'i 7 geçiyor.
Aynen yarım saat içinde hemen hallettik hepsini.
Arda kardeşim geldi.
Evet, ta karşıdan destek olarak geldik.
Ta karşıdan. Avcılardan.
Bu maçı çok güzel taktiksel analizler yaptık. Neydi? Rektörler, bu Uludağ Üniversitesi ve Uludağ Teknik Üniversitesi'nin hocalarına ve rektörlerine bugün muamele yapacağız. Bunu da yayınlayacağım.
Biz şu anda 0 puandayız. Ligde 6.'yız. Onlar da 8 takım var.
8 takım var.
Onlar da ligde 1. 2'de 2 yaptılar.
9 averajları var.
9 averajları var. Ya ne derler?
Ya herro ya merro kardeşim.
Ya Euro ya Merro.
Ama güzel taktiksel analizler yaptık. Orta sahada bir abimiz var.
Mehmet Hoca.
Aynen birazcık Mehmet Hoca'nın üstünde oynayacağız. İleride bir tane 7 numara var. 7 numarayı çektirme.
Özellikle Emir Sercan orayı alacak.
Şut çektirmeyeceğiz. Aynen şut çektirmeyeceğiz. Az önce bir tane Armut'tan kaleci ilanı verdik. Bizi aradı 450 lira istedi. Biz de hadi lan dedik.
Biz de hadi lan dedik, kapattık.
Biz dedik Berkan geçer kaleye yaptık böyle.
Bu araları da şeylerden koy. Şey düşün, Allah'ım 2 fark atmışız. Berkan koşa koşa Var renk renk.
90 gang gang
Diyeceğim, ha, akşama müsait misin? Kalecilik yaptın mı? Nasıl olacak? Halı saha ücretini ödüyoruz mu biz? Tamam, öyle akşama 7.30'da sandalcı halı saha. Çekil.
Neymar.
Daha bunun üstüne devrim forması geliyor.
Evet, büyük zorluklarla transfer edildim. İnşallah birkaç saat içinde Gebze'den Bursa'ya geçmiş olacağım. Büyük, önemli bir transfer ve yolumuz açık olsun.
Evet.
Şu soğuk.
Bu soğuktan böyle koşmaya.
Bak zaten. Baba nereye gidiyoruz?
Sandalcı halı sahaya gidiyoruz. Nilüfer Özlüce'de bulunan Sandalcı halı saha.
Bursa'nın çılgın eşekleri.
Arıyorlar bir dakika.
Hemen businessman.
Alo. Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba. Hadi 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 beyler, hadi beyler. Evet beyler, mekana giriş yapıldı.
Daha iyi. Maç oynarsak çok daha iyi olur.
Ben oynayacağımıza inanıyorum.
Bak büyük mü dediniz?
O kapanmıyor ya.
Büyük büyük hoca hepsi.
Adam büyük mü diyor? Oğlum sabahtan beri ne anladım?
Evet, hepsi hoca.
Hepsi 40 yaşında falan.
Sizin ligde kaçıncı maçınız bu?
3 3.
3. İlk iki maç?
3'te 0.
Mağlubiyet.
Şu anda bu diğer iki tane kaybettiğimiz biri ikinci, biri üçüncü.
Bunlar hoca falan mı?
Yani aha.
Aynen.
Eğer çok zorda kalırsanız kayıp kırmızı giyme hakkınız var. Üçünüzün de. Niye? Haftaya yoksunuz zaten.
Evet.
Hepinizin var. Ben de oynarız. Bunların daha önce maçını izlediniz mi?
Bana kalırsa
Nasıl oynuyorlar? Daha fazla pas yapmalıyız.
Bak ben
Bir. İkincisi adamların bir tane kanadı var. O kanadı eğer bana kalırsa Emir alsın. Benim arkamda Arda. Arda'nın arkasında da sen. Öbür tarafta da Oğuz, Civan, Emir.
bir de kontrolden çok yiyorlar.
Evet, kontradan, hep kontradan yiyorlar.
Fatih Terim UEFA öncesi maçı konuşması için teşekkür ederiz arkadaşımıza. Güzel, şu an 1-0. Daha 20 küsur dakikamız var.
Dur şöyle çekelim. Işık ters. Heh.
İnanıyorum. Gerek 2-1, 3-1, 4-1.
Arda bakıyor. Düşürmemeye çalıştı takımı. Hiçbir şey de çekmedim. Arda'nın sadece arkadan koşuşunu çektim. Abi soğuk çünkü ellerim donuyor. Oğlum çok sallıyorum ki izleyenin midesi bulanır. Oyna oyna. Arda iyi oyna. <laughs> Herkes pas yaptılar. <laughs> Allahu Ekber. Allah, Urfa'da timsah. Urfa'da timsah görüldü. Bizim takım gol atarsa. Bu adam forvet başlamıştı. Stoperin en dibinde. Oğuz defans oynuyor. Forvetten geliyor. Biraz yerleşmede sorunlar yaşıyoruz. Kanın bir direği var az önce çok istedik olmasına. <laughs> Ben niye ki maç sunuyorum? Aha Arda Güler. Kale uzun oynayacağım dedi. Kale uzun oynadı. Gol! Gole bak. <laughs> Kale gol attı. Arda orada bakıyor.
Aha Arda iyi pres. Takımı yüreklendirdi. Gerçekten bu maç dönebilir. Şurada bir ısınan abi var. Sabahtan beri ısınıyor. Neyse. Biz maça ve gol. Amına koyayım böyle işin. Hadi beyler hadi. Yani bu moruklara da kaybediyorsak. Oy Kung Fu Panda. Emir çık, Oğuz kal. Böyle işin ya. Hadi Emir. Arda iyi. Arda Güler. 3-1 maçı skoru devam ediyor. Golü çekmek istemiyorum. Arda Güler. Bu şakayı bir daha yapmamak lazım ya. Öyle 60 kilo adamdan da çalım yemem. Traktörler. Traktörler. Nasıl şaka? <laughs> Dondum Arda ya. Aha. Ya. Adam hala ısınıyor yanımda aptal ya. Hangi Şampiyonlar Ligi finali? Maç anlatılmana devam ediyoruz. Konuşamadı. Dayı bir daha atarsan bala götü, bu adam nasıl ilk yarı gol atmış? Bu nereye koşuyor? Emir'in devam ediyor. Emir çok gergin sayın seyirciler. Berkan da yoruldu. Arda da düşme demiyor. Sıçtık. Vaziyet kötü. Allah belanızı versin ya. Yine yedik. Okan. İzlemek istemiyorum. Evet. Arda <laughs> bana bakıyor bir de utanmadan. Kapatmıyorum. Kapat dedi. Kapatmıyorum. Rezillik. Berkan. Bu Berkan buna faul bekliyorsan delirtme beni yani. Tam etrafında döndüm. Atlama kanka, atlama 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 atlama. Sen de atlama. Bravo oğlum. Neyin avantajı, top bizde bile değil ama. Ne olsun istiyorsun sen ya? Rektör mektör demeyeceğim. Şamara bir basacağım hepsini. Düşmeyelim. Şuralarda yoklayın madem, bir iki kaleyi yoklayalım. Hakeme bir patlatsam var ya.
Yapacak bir şey yok kanka.
Yapacak hiçbir şey yok. Abi zenci çocuk niye yoruldu ya?
Çok kötü.
Çok çocuk bıraktı ya, niye bıraktı?
Çocuk oynamıyor ki zaten, bilerek oynamıyor, şu anlamadım.
Arda Güler. Mu geçiyorsunuz lan siz benim kelimle? Hatırladım hatırladım. Elek oldu elek. Arda 6 kere topla buluştu, 5'i santra. Arda koş hadi Arda. Oyuna girmeni istiyoruz. Ellerim dondu. Kaldırdı kafasını. <laughs> Kendi kendime oynarken yaptım. Türkçe spiker gibi. Takılıyor. Chill. Takım 5-1 yeniliyordur ama sen chill bir herifsindir. Arda'dan yapıyor. Adam 60 yaşında ay diyor be. Top gibi bir şey herhalde bunlar. Olsun beyler, bizim takım daha yakışıklı.
Üzgün.
Bunu kadar izlettim video belki 15 dakika. 15 dakika seni izledi bu adamlar.
Harbi mi?
Yani.
Vallahi canları sağ olsun. Bir daha olsa bir daha izlerler.
<laughs> Kanka buna sen karar veremezsin ama.
<laughs> Beklediğimizden kötü bir maçtı. Zaten Berkan arkadaşımızla röportajını koyuyorum buraya.
Röportajı koydun.
Koydum.
Gidiyorsun fıtı fıtı.
Aynen. Beklediğimiz gibi değildi. Mevkilerimizi kaçırdık. Defanstan ileri giden oldu. Düşen arkadaşlarımız oldu.
Evet, evet. Ellerim dondu.
Adam adama dalacaktık. Ben ortadaki abi tutacaktım. Böyle adam da çok teknik çıktı. Sağa sola kaçtı benim ciğerlerimi.
70 ciğer diyorsun yani 70 yaşında seni derbeder ettiler ya.
İşte 70 yaşında adam beni perişan etti. Helal olsun.
Doğru doğru.
Bak bak bir sus sen kapa kapa. Şu çelik kapı şimdi bir tane kurşun geçirmez mi?
Geçirmez. Geçirmez.
Bir tane bile.
Geçirmez.
Ne bu marka? Çelik kapı markası?
Ne bileyim ben.
Markayla ne alakası var onun?
Geçirir kanka.
Çelik kapılar kurşun geçirir mi?
Çelik kapılar genellikle kurşun geçirmez özellikte değildir. Ancak
<laughs> Değildir diyorum ya.
Ya bir sussan anlatacak ya.
Kanka değildir dedim.
Genellikle kurşun geçirmez yapıda değildir.
Bak anlamadığınız şey şu. Mesela 5 tane şu kalınlıkta ahşap arka arkaya geçirir mi kurşun?
Ya kanka
Söyle.
Geçirir kanka.
böyle öyle geçirmez. O şekilde geçirmez.
Geçirir mi sence?
Bak şundan geçer.
Şunun 5 kalınlığında.
Ondan geçer zaten, ben
Bu bir şey değil.
Bak şunun.
onları.
Çelik kapıdan bahsediyorsan geçmez tabii ki.
Hayır oğlum şu ya, şu ahşap.
Bundan rahat geçer oğlum.
Ondan 5 tane dedim.
Lan tabii geçer ya. Mal mısın sen ya? Adamın şeyine sıkıyor, anamız bilmem nesine fırlıyor.
Silah çok basit bir şey
Mesela hayır
Salak ya.
sanıyor kanka. <laughs> Şey diyor.
silah. Mesela adam ateş ederken bunun arkasına sığmaz mısın mantıken?
Kanka senin evinde kurşun varsa kapının arkasına sakın.
Ev eşyası olarak kurşun geçirmez bir şey var mı?
Yapma yapma.
Bir dur, anlamıyor ya. Bir şey var mı?
evet, kurşun geçirmez malzemeler var. Bunlar arasında balistik çelik, kevlar ve balistik seramik gibi materyaller bulunuyor.
Balistik seramik var mı evinde kanka?
Ya.
Anlamadı dur. Ev eşyası olarak kurşun geçirmez bir şey mevcut mu?
Evet, ev eşyası olarak da kurşun geçirmez ürünler mevcut. Örneğin, kurşun geçirmez paneller içeren mobilyalar, masa veya kitaplıklar gibi. Ayrıca kurşun geçirmez battaniyeler ve perdeler de bulunabiliyor.
Bu şey John Wick'in ceketi mi bu?
Teşekkür ederim.
Şu geçirmez perde.
Teşekkür ederim. Neyse bak balistik füzeleri çıkar.
Dalga geçme.
Bin kurşunlara seni görünmez. <laughs> Ya öyle bir dedin ki oğlum dalga geçsen.
Böyle
Şu kapı çalsa tamam mı? Silah sesi gelse gerçekten kapıya mı gidersin?
Yere yatman gerekir mantıken.
kapıdan gelmeyecek. Mesela bak bu kapılar geçirir.
Yanlış. O kapı geçir mi?
Evet, bravo.
Helal olsun.
Oğlum ona sen yumruk atsan delersin ya.
Biliyorum ama ya.
Ama.
Anadolu Tat 1071 1071 1071.
<laughs> 1071 1071. Wi-Fi var mı? Lan neyle yaşıyorsun sen?
Benim faturam babam ay sonu ödüyor 1500 lira.
Buraya koymayacağım ki.
Niye?
Özgür Köse.
Oğlum kanal benim, damar benim. Ne gel lan ne gel lan konuşuyor. Harbiden Wi-Fi şifresi ne?
Vallahi bilmiyorum.
Ne şifresi?
Recep İvedik alttan tire soru işareti.
İnternet mobilleri aç.
3 3 J evet.
3. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı 3? Tamam J H J.
H J ama ilk J küçük. <laughs> İkinci J de küçük.
Tamam. İkinci J.
300 binin 1000 küçük.
Yazık.
300 300 bin.
Yazıyla binin B'si küçük.
Geri kalanlar büyük mü?
Ondan sonra 6 milyon.
Tamam 6 milyon.
6 milyon 285 ya.
6 milyon yazacağım, ondan sonra 285 mi yazacağım?
Hayır, 6 milyon 285.
Yazıyla mı?
Hayır hayır, rakamla. Anadolu Tat 1071 1000.
Seni çok seviyorum. Ne 1071.
<laughs> Bu şey gibi oldu. Ne diyeceğim tahmin ediyor musun? Hazır mısın? Ama bak aynı anda. Tamam mı?
Ama Kerem nasıl gibi olmaz. Kerem buradan selamlar.
Kerem Şahin 25 alttan tire kardeşime selamlar.
Bugün 5-1.
4-1 lan.
5-1.
4-1.
6-1.
4-1.
6 değil mi oğlum?
5-1. 4-1. Kim oynadı oğlum bu maçı? 2-0'dan 2-1 oldu, sonra 3 tane attılar bize. Tamam 5-1.
5-1.
Ben de 5-1. 4-1. O zaman yatağa çevirelim. Yatağa çevirelim. Bak ya yatağı ters çevirelim, odayı çevirelim ya. Kanka bana bir kere bile değmem. <laughs> Neydi be bizim? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Biz şimdi evden çıkıyoruz.
Arda bir şey soracağım gel.
Ulan Aslı. Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Kendimi çok seksi hissediyorum şu an.
Valla. O fotoğraflardan sonra değil mi?
Evet. Yok kanka böyle yüzüm böyle gördüm ya, böyle temiz.
Bakayım bana.
İki elim çıkmış.
Havadan çek biraz. Ben de oğlum baksana.
Civan.
Taş gibi.
Dur bekle.
Arda bizi İstanbul'a sokuyorlar, fark ettin mi? Dürüm alana dürüm bedava.
Buradan maydanoz dönere sesleniyorum. Bir dürüm sizden alalım, bir dürüm de siz bizden alın.
13 falan da. 13
Elfida söyledim. Evet arkadaşlar, bugün Fransa'dayız.
Dönerek bir yorum yap.
Louvre Müzesi'ne geldik. Burası da Tophane. Tophane mi lan burası, salladım.
Bu arkadaşın isminde ne var peki?
Harbi mi? Oğlum ben Bursa'yı ezberlemişim. Abi bana çarpsana. Ona da götünü sallaya sallaya koşuyor.
Tamam. Evet şimdi ne yapacağız?
Aa, Recep İvedik'in arabası lan.
Ha, ona harp.
Oğlum video elimde diye herkes korkuyor ya. Yok abi çekeceğim ya. Bayağı çarpacağım ya.
Arda'yla Ulu Cami sokaklarında
Bura Ulu Cami miymiş?
galiba bir yerdeyiz.
Minare nerede oğlum?
Abi minare bloğuna malzeme çıkarıyoruz ya.
Aa, Galata Kulesi'nin üşüyorum üşüyorum. Kanka böyle çekilir mi? Böyle çek.
Biz neredeyiz lan? Nerelere düştük?
Abi heyran.
Yorumun nedir Bursa hakkında?
Soğuk hiçbir yeri sevmiyorum.
Perşembe günü İzmir'e gideceğiz.
Bağırmayın lan.
Orası da soğuk olacakmış aldığımız duyumlara göre.
Biz ısıtırız orayı.
Ben ısıtırım. Bugün sadece İskender yemek için Gebze'den Bursa'ya geldik. Bu ekip.
Merhabalar.
Kömür de mi?
Burası Tarihi Çınar Kebapçısı diye geçiyor.
Abi kömür de yazıyor.
Tarihi Çınar. Ha.
Ha kömür de derken kömür de. Kanka senin kameran bir garip sanki ya.
Nesi var kameramın?
Böyle bir bu yapsam temizlenecek gibi.
Çok iyi lan.
Hadi yapayım mı?
Yap.
Tükürürüm ama. Oğlum size durdurma özelliği mi var? Gözüküyor mu kamera?
Kırmızı olan yer.
Gözüküyor gözüküyor.
Evet, Türk bayrağı mı oluyor? Niye Türk bayrağı adamıyorsun? Sen bölücü müsün lan? Vatan haini.
Ne diyorsun lan?
Bu görüyorsunuz, bu çift vatandaş kalanlar böyle ülkeleri
Efe Akdağ'dan bir bildirim.
43 80.
Ya bu Bursa niye böyle ya? Aşırı riskli. Değişik bir açıdan çektim.
Evet.
Arda şu suya bir para atsana kanka.
Şimdi bozuk yok ya. 100 dolar var.
<laughs> O gülüşü bir daha at. Havalı geçiş.
Cenazeye bırak. Ya oğlum bak tarihi yere yürüyen merdiven yapmış.
O kadar mantıklı ki.
Ya kardeşim.
Neden biliyor musun? Bu olmasa şurada 10 dakika boyunca dolanıyorsun biliyor musun?
Dolanacaksın kardeşim. Senin ataların burayı fethetmek için, burayı başkent yapabilmek için ne badireler, ne badireler.
Evet, neredeyiz? Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerindeyiz.
Türbeler miyiz?
Birazdan türbeleri gezeceğiz.
Türbe mi burası?
Kanka türbeler şey mi?
Tam Ardalık bir yer.
Cariyelerin kaldığı yer mi? Umarım şakadır.
Kanka cahilliğime verin ama cariye ne demek?
Kanka şey işte, üçüncü, ikinci, üçüncü ve dördüncü.
<laughs>
Bursa'yı böyle mi kurmuşlar?
Bir saniye. Buradan mı kurmuşlar? Kameramanınız olarak çok geride kaldım arkadaşlar.
Abi türbede ne yapıyor? Türbede abdest alıyor. Yanlış mı?
Oğlum Allah'a dua etmiyorlar mı?
Yanlış. Oğlum türbe dediğin şey mezarlık gibi düşünün ama
Ama mesela ben
Tamam işte cariyelerin ölüsü oraya gömülür.
cariyelerin değil, büyük adamların.
büyük adam kim?
Büyük adam kim?
Yani işte padişah madişah ama.
Aha, Arda Köse.
Evet burası sur.
Ben geçebilir.
Şu. Ne yapacaksın oğlum sura girip?
Şerefsiz gibi espri yapacak.
Evet arkadaşlar şimdi türbedeyiz. Ne anlatmak istersin Arda?
Basacağız.
Türbeye ne yapıyoruz? Para atıp dua mı ediyoruz? Nasıl oluyor?
Tophanedeyiz şu an.
Arda sen parkı. Gel buraya. Arda Parkı.
Oğlum tam tersine.
Ha pardon. Hayır oğlum.
Yolun güzelliğine bak. Sağ tarafımızda şimdi Osman Gazi, Orhan Gazi şeyleri var.
Oğlum burası şehitlik miymiş lan? Kanka gel yaklaş.
Elle.
Kanka bunları s**meyiz.
Öyle koyarız kanka.
Döver miyiz lan bunları?
Takipler aslında yaşatır.
Random bir şeyler söyle.
Vodka shot, tetik çekik şaka.
Şaka.
Ya ne diyor?
Arda koş hemen topu ateşle oğlum. Topu ateşle koş koş koş.
Oğlum adam kendisi nasıl ateşleyecek abla?
Düşman karşıda. Düşman karşıda. Düşman karşıda. Hazır. O.
Kalk!
Puh.
Şu an gözünü kapat.
Arda bir gel. <laughs> Nereye?
Yakın çekim alabilirim.
Taşları tanıtır mısın?
Açılmıyordu ki oğlum.
Sayın beslenler, açar mısınız lütfen kapıyı?
Evet burası Bursa. Hava buz gibi.
Dağın arkasında.
Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok la, görmüyor musun?
London Eye.
London aynı.
Kanka Londra'nın gözü işte.
He.
Kanka oğlum manzara seni bile güzel gösteriyor bu.
Ya bu da bir video izlemiş.
Oy. Ama bak oğlum ne kadar yakışıklı.
Bak önce ne yapıyor musun?
Ay buraya nasıl oturuyorsun?
Hayır hayır.
Bravo.
Bekle be.
Abi oraya nasıl oturuyorsun?
Başlatma söyle.
<laughs> Oğlum koşma.
Gördün mü?
Bir daha. Sen olur ya.
Arda Turan böyle oturuyor.
Öyle.
Arda nereye gidiyorsun?
Tadım yani.
Abi biz su alalım.
Şurada.
Benim ilaç saatim geliyor.
Yine burada.
Dilek tutabiliyor muyuz burada? Tut şunu.
Kanka ya beddua olur bu bence. Şey bak 1 euro atıyor.
Ses.
İçinden söylersen zaten şarkı at.
Oğlum oraya değdi bir kere.
Deyince de oluyor.
Kanka bu hayatta tutmaz.
Bir parada. <laughs> Oğlum benim nasıl bir zorlayış.
Hayır.
10 tane daha atardım ben oraya.
Harbiden.
Şeyde avcılarda atacağım.
Oh yeah.
Hey, duyduğuma göre beni taksiyle otogara kadar götürecek misin?
Taksiyle Görükle'den otogar 850 lira. Nereden biliyorsun diye sorma.
Buradan otogar.
Nereden biliyorsun?
Barış akıllısı Antalya'ya gideceği zaman <laughs> otobüs kaç lira işte aynen öyle.
Oğlum bilet zaten 1500 lira Antalya'ya.
Arda şurada bir abdest alsana. Aa türbe var, burada dua edebiliriz.
Türbe mi var? Dalga mı geçiyorsun? <laughs>
Sola bir gidebilir miyiz? Türbede nasıl dua edilir?
Ya burada ne?
Türbeler gözüküyordu orada.
Biliyorsunuz burada şey var ha böyle Durun bir bekleyin bak
Fatih Sultan Mehmet mi?
Burada mı?
anlatacağım şey harbiden güzel. Bu şey Anıtkabir'de hani <clears throat> nöbet değişimi var ya <laughs> aynısını burada yapıyorlar lan. Kılıçla baltayla böyle.
Taşlar. Bugün günlerden ne?
Gel gel gel. Orhan Gazi Türbesi. Kimmiş bu?
Orhan Gazi Türk.
Oğlu Orhan Bey'e ait bir şey.
QR'ı okut sana anlatsın. Beyaz gülün anlamını biliyor musun? Yine düşüyorum endi.
Arda dua et.
Şehzade Korkut 2. Beyazıt.
Allah'ım sen biliyorsun duaları.
Nilüfer Hatun ev ziyareti.
Şunu dövecekler.
Bir şey söyleyeceğim.
Hadi ben de.
Çarpılacağız ha.
Niye çarpılalım oğlum?
Ya ben bilmem de siz çarpılacaksınız.
İkinci Beyazıt mı?
Sen niye kendini bilmiyorsun biz?
Hadi ben yapıyorum da siz beni niye video çekiyorsunuz?
Makarnaya tapıyor ya kanka.
Ama dik niye çekiyorsun?
Ay ay.
Ay ay.
Ay ay. Portakal mı istiyorsun? Portakal ne yapacaksın oğlum bu saatte? <laughs> Hadi hadi kapat. Bu da kötü.
En kötüsü hangisi sana?
Bu kötü.
Bu kötü. Nar atsana bir tane.
Bu da çok kötü. Gel. Nerededir acaba? Büyük ihtimalle buradadır. Aynı anda. Hayır. <laughs> Hazır mısınız? Aynı anda. Birini sen, birini sen. 1, 2, 3. Afiyet olsun. Bir tane daha mı gönder? Yok. Yiyeceğim oğlum onu şimdi.
Evet gidiyoruz artık. Yolculuk Gebze'ye. Evet Bursa güzel yani. Buraları da biliyoruz. Görükle bizden sorulur artık. Hemen götümüz kalkmasın da. Ah piyasacılar geldi. Yerlere yırtacağım şimdi. Uhu.
Anlat anlat.
Uyandım. Dedim rüyamda bir şey gördüm dedim. 75 TL'ye otobüs bileti alıyordum dedim. Sonra bu böyle durdu durdu. Aa dedi benim indirim kodum var dedi. Sonra 280 liralık şeye 200 liraya 80 liraya otobüs bileti aldım gerçekten. Bir de başka hiçbir şey görmedim ha.
Bursa vlog bitmeye az kaldı. Ama daha iyisiyle geliyoruz.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Sayın Şükran Kusuz, Sayın Civan Aydın, Sayın Arda Köse. Çok acil 209 numaralı kapıya müracaatınız önemli rica olunur.
Çeksene.
Bu sizler için yapılan son çağrıdır.
Geldim. Teşekkür ederim.
Evet İzmir.
Teşekkür ederim.
Neredesiniz beyler?
Stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry that's always on.